Merhaba arkadaşlar. Yeni ve kısa bir video ama çok haberler var tabii. İyi haberler de var. Gelen çok soru var. Herkese teşekkür ediyorum. Ve çok büyük bir katılım var. Kimler sağlıyorsa çok teşekkür ederim. Çok inceleyemedim ama bazı arkadaşlar yeni katıldım diyerek hatta WhatsApp'tan da beni eklediler. Çünkü dün numaramı vermiştim. Teşekkür ettiler. Sağ olun, var olun. Gerçekten hızlı bir büyüme. Bunu mutlulukla karşılıyorum. Çünkü ben YouTube programını yaptığımdan beri hep söylüyorum. Karşı çıkanlar, bu programlar tutmaz diyenler yanılmış oldu. Ben haklı çıktım. Çünkü kısa zamanda algoritmayı geçtim ve çok güzel dostlar tanıdım. Bakın şu anda arkadaşlığım devam eden çok güzel dostlar tanıdım. Ve benim videolarımla buradaki gelenler ya da buraya gelenler, burada iş kurmak isteyenler benim önerilerim ve dikkatli anlatımlarımla bazı sıkıntıları atlatmadan başladılar iş yapmaya. Bazıları da bilmeden yaptıkları sıkıntıları atlattılar. Mesela onlardan birisi Pattaya'da birisini tanımıştı. Kelli felli ben yaşlara yakın birisi. Ona da epeyce bir para vermişti. 15-20 bin dolar gibi bir para. Ve bir restoranı almış, satın almış, ortak olmuştu. Ama dolandırıcı olduğunu öğrendiğinde tedbirlerini aldı, benimle görüştü. Biz de kendisine durumu anlattık, onun kim olduğunu anlattık ve ondan sonra da tedbirlerini aldı, gerekli belgeleri topladı. Sağ olsun iyi de bir muhasebeci ve bir avukat bularak bir protokolla ayın 30'unda parasını aldı. Evet, bütün parasını aldı. Yani kendisini de kurtarmış oldu. Tabii bu arada da Tayland'da yaşama kararını değiştirdi Vietnam videolarından sonra. Şu anda da kendisi Vietnam'da. Dün de görüştüm kendisiyle. Evet, iyi dostlar tanıdım. Yani isimlerini söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Şu anda iki kişi Vietnam'da. O tanıdığım iyi dostlardan iki kişi. Bir kişi burada genç birisi bilgisayarcı, o da oraya gidiyor. Kararını değiştirdi. Burada bir iş kuruyordu, vazgeçti. O da oraya gidiyor. Velhasılı buradan oraya giden çok benim gibi. Bu biraz da Vietnam'da yapılan yeni değişiklikle ilgiliydi. Ben de elimden geldiğince bilgiler toplayarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama size söz verdiğim bir konu vardı. Hani sponsorla ilgili bakın oldukça çok bilgi topladım.
Hem internetten topladım hem Vietnam'daki arkadaşlardan topladım bu bilgileri. Sizlere sunacağım ama bunu bugün sunarsam bugün gelen sorular ve istekler var, onları yanıtlayamam. Bu nedenle bunu yarına bırakacağım. Hem yarın dişim de yapılmış olacak, daha güzel konuşurum. Biliyorsunuz gülmeyi seviyorum, gülemiyorum. Şaka yapmayı seviyorum, yapamıyorum. Fıkra anlatmayı seviyorum, zaten anlatamıyorum. Ama <laughs> yani şu videolarda sizlerle beraber olmayı seviyorum ama şu ağızla değil. Evet, özür dileyerek tekrar bu ağızla devam edelim. Metin Bey yazmıştı. Memduh Bayraktaroğlu. Tabii yani sevgili arkadaş Metin Bey, değerli dost. Memduh Bayraktaroğlu iyi bir siyasi tarih bilimcidir. Yani kendisi ekonomisttir. Ekonomiyi de çok iyi bilir. Ama Türkiye siyasi tarihini çok iyi bilir. Bak ben fikirlerine katılmam onun. Onun çizeceği yolda gitmem. Ama siyasi tarihi çok iyi bilir. Ben onu takip ediyorum. Uzun zamandan beri takip ediyorum. Öneririm, takip et. Yalan söylemez. Yalan haber yapmaz. Doğru haber üzerine yorum yapar. Geçmiş siyasi şeyleri yapar. Doğrudur. Tansu Çiller'in danışmanlığını yapmıştır. Aralarında birçok da husumet oluşmuştur onun için. Husumet demeyeyim de yani anlaşmazlıklar olmuştur. Dinlemediğini kendisi söyler. Geçmişte olanları daha sonra da yine konuşmalarında bugünkü tavırları dahil hepsini net ortaya koyabilen birisidir. Kısacası kimse hakkında iftira atmaz, yalan söylemez, siyasi tarihi iyi bilir. Ondan alacak çok şeyimiz var. Yani ben onun çizgisinde değilim. Kendisini severek dinliyorum, bilgiler alıyorum, yararlanıyorum. Yani bir Sunay Akın gibi değil, bir Sunay Akın'ı dinlerseniz siz tarih bilgisi alırsınız. Geçmişin bilgilerini alırsınız. Mesela bir programında Deniz Gezmişler'in asılma olayını anlattı. Bunu Türkiye'de çok kişi bilmez. O günün gazetelerini okuyanlar ya da siyaseti takip edenler bilir. Ama Memduh Bayraktaroğlu da bunu söylememişti mesela. Ki yıllardır dinlerim ben Memduh Bayraktaroğlu'nu. Ne demişti? Meclisten karar çıktıktan sonra Anayasa Mahkemesi idamı durdurmuştu. Doğru. Ben yaşadım. Çünkü ben o zaman genç 17-18 yaşlarında birisiydim. Ve o dönemde Amerika ne bankasıydı? O Uluslararası Bankaydı galiba, değil mi? Oradan gelen bir mektupla Amerika böyle şeyleri sevmez, asın gitsin babında bir mektup gelmişti. O mektupta o dönemin Tercüman gazetesinde yayınlanmıştı ve Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan asılmıştı. Peki o mektubu yazan kimdi? Turgut Özal'dı. İşte Sunay Akın da böyle geçmişi tarihi şeyleri bilir ama Memduh Bayraktaroğlu da bunu nasıl atlamış bilmiyorum ya da bilerek mi söylemedi onu bilmiyorum. Çünkü o hep böyle över şeyi, nedir o, Turgut Özal'ı. Oysa geçmiş siyasiler içerisinde Amerika'nın 1948'lerde kurduğu, Türkiye'de hatta komünizmin adı bilinmezken Komünizmle Mücadele Derneği'ni Türkiye'de kurarak oraya da işte insanları üye yaparak komünizmle mücadele oluşturdu. Daha doğrusu propaganda yaptı. Ve o propagandayla sanki Türkiye'de komünizm varmış gibi, komünistler yaşıyormuş gibi Türkiye'de insanları komünizme karşı aşılamaya başladılar. Kimdi bunlar? İşte birisi Turgut Özal'dır mesela. Birisi Korkut. Korkut neydi? Milli Selamet Partisi'nin öldü. Neyse ismini unuttum. Yani birçok kişi de oraya kayıtlıydı. Oysa komünizm zaten bir ütopyadır. Yani bir sistem değildir. Bir sistemdir de ütopyadır. Yani o bir faşizm gibi, sosyalizm gibi bir sistem değildir. Komünizm ilkel komünaldan bugüne kadar gelip sonuçta ütopik bir düşünce olan komünizmi anlatır. Olabilir diye, olabilir iddiasındadır. Ama olabilir mi bilmiyorum. O da sınırların kalktığı, insanların özel mülkiyetinin dışında her şeyin ortak olduğu bir sistemdir. İlkel komünal sistemde biliyorsunuz ki eğer bilenler varsa her şey ortaktır yani. O dönemde karılar bile ortaktır. Ama insanlar bu evreleri geçirdi. Onun adı ilkel komünal sistemdir. Yani komünizmle ilgisi yoktur. Daha sonra biliyorsunuz feodal sistem gelmiştir. Yani üretim araçlarının başlamasıyla, çoğalmasıyla, toprağa yerleşmesiyle işte feodalizm gelmiştir. Daha sonra üretim araçlarının genişlemesi, büyümesi, gelişmesi sonucu yine şey gelmiştir. Bugünkü sistemler, yani sosyalist sistemler ya da kapitalist sistemler, ki kapitalist sistemlerde işte ya sosyalizm ya da nasyonal sosyalizm diye gider ve ondan sonrası böyle gider. Yani tarih bilinci farklı bir şey ama bunları iyi bilenler çok güzel bilgiler aktarırlar. Bunları bilmek lazım değerli Metin arkadaşım. Memduh Bayraktaroğlu'nu takip edin. Yani fikir olarak takip etmeyebilirsiniz ama güzel şeyler vardır. Anlatımları vardır ve güzel bilgiler vardır. Doğru bilgiler sunar. Yalan söylemez yani.
Evet, Tayland aşkıyla ilgili yani burada bir Facebook grubu var. Çok kişi de üye. Ben takdir ediyorum arkadaşları. Çok güzel bilgiler veriyorlar. Çok yardımcı oluyorlar yeni gelenlere, gezenlere falan böyle çok da destek veriyorlar. Güzel de arkadaş. Genç çoğu galiba. Tanışmadım ben hiçbiriyle ama ben de oraya üyeyim. Orada da bazı paylaşımlarımı hatta videolarımı da paylaşıyorum. Oradan da çok arkadaş videolarımı izliyorlar. Nasıl diyeyim? Yani iyi bir grup. Yanlış yönlendirmiyor, doğru yönlendiriyor, doğru şeyler söylüyor. Ona bir arkadaşım söylemiş bana, işte yazmış bana, ne söylediklerini anlamıyorum diye. Takip ederseniz kötü şey söylemiyorlar, doğru şey söylüyorlar, yol gösteriyorlar, anında cevap veriyorlar. Ve oraya yazdığınız şeyi bir kişi değil, kaç kişi biliyorsa onlar cevaplandırıyorlar. Bir arkadaşım da düzeltme yapmış. Hani geçen gün anlattım ya, hemoroidle ilgili bergamutu. Evet, bergamot denen meyve, yani limongillerde ya da turunçgillerden olan bergamotun kabuğunu sıkıp yağını alıyorsunuz. Parmakla meme yapan hemoroide sürerek yumuşatmasını, çekilmesini sağlıyorsunuz. Bu Türkiye'de bilmediğim, Tayland'da öğrendiğim, Tayland'da da ben bu şeylerle ilgilendiğim için bilenlerle görüşüyorum. Bunu da zaten yaklaşık 1,5-2 ay önce öğrendim ben. Böyle bir olay varmış. Bu da faydalıymış. Denemedim, uygulamadım, bilmiyorum. Ancak bunun faydalı olduğunu duydum. Ama bergamot ismini orada unutmuştum, söyleyememiştim. Arkadaşım sağ olsun düzeltme yaptı. Yine bir arkadaşımız daha var. Buraya geldi, gitti. Geldiğinde çok ilgilenemedim mi? Neyse, yani bir gecede bende kaldı. Eşiyle beraber gelmişti. Hatta kendisine internetten kamera, video falan filan alınacaktı. Ben uygun fiyata alabiliriz diye söylemiştim. Daha sonra kendisi almış, dışarıda almış, biraz da pahalı almış. Sağlık olsun ama iyi bir insan, iyi bir dost. Bir de güzel şeyler yazıyor, şiirler de yazıyor yani. <laughs> Çok da hoşuma gidiyor. Geçen şeylerde de yazmıştır ama onu bulamadım. Son videoya, yani bugün bu videodan önceki iki önceki videoya galiba bir şiir yazmış güzel. Sizler de duyun istiyorum ve Ahmet arkadaşım bu tür şiirlerini okuyacağım. Çünkü kısa, şey yapma, zaman almadan. Başında olmadığımız bir kötülük, sonunda olmadığımız bir iyilik çizelgesi. Gösterin bana. Nasıl oturur kalkar insan yerinde? Nasıl katlanır insan buna? Nasıl utanmaz olur insan bu dertli, bu denli? Ne oldu, neler oldu bize yurttaşlar?
Bize bir şeyler lazım, doğru ve dürüst insanlar lazım. Arkadaşlar, her videoda söylüyorum hemen hemen. Burada oldukça çok yaşayan Türk var. Geçmişte de dernek içinde olduğum için çok kişiyle de beraberdim. Ama dedim ya, ben yalandan nefret ediyorum. Başkasına da yalan söylediyse ondan ayrılıyorum. Bakın o sim kart olayında bile izlemiş, izlememiş. Ben onu düşünmüyorum. İşine geleni izler, işine gelmeyeni izlemez. Ama bana diyorsa ben senin videolarını izliyorum, gece gündüz arkadaşlara da söylüyorum. Ha diyorum ki ya çok iyi ya, helal olsun ya, ben de elimden geldiğince destek vereyim diyorum. İşte şu videonu da izledim, bu video, hepsini izlemiş videolarımı yani. İzlediysen o zaman sim kartı doğru alman lazım. Sim kartı gelip de burada 900 liraya alıyorsan izlememişsin, yalan söylüyorsun. Bu da yalandır benim için. Yalan olduğu için de ben kesiyorum ilişkiyi. Yani videomu izlemediği için değil, yalan söylediğini anladığım için kesiyorum. Bunu belirteyim. Yine dün bir arkadaşım, ismi neydi? Dur bakayım, bak, unuttum neyse. Arkadaşımın ismini de burada bulabilirim aslında. Dün de beni videoda şeyden, WhatsApp'tan aradı. Ve ondan görüştüm. Neyse ismini bulamadım. Çok mesaj var çünkü. Neyse. Burada yaşıyor. Sim kartla ilgili konuştuk. Ben dünkü videonun altına yazmıştım zaten şeyimi, önceki gün videoya öğrenilsin diye. Hünkar. Hünkar Bey aradı beni. Dedi ki benim arkadaşım var. O sim kartla ilgili aldığınız 150 bahtlık internet paketinin, paket değil aslında, internet uygulamasının ne olduğunu, ismini öğreneceğim, size de bildireceğim. Dolayısıyla da ben de size bildireceğim. Arkadaş da kendisi başka bir şeyi kullanıyormuş. Ama paket olarak 400 baht falan bir şeyler söylemişti. Memnunum demişti ama 150 baht da çok iyi bir rakam. Bu nedenle de kendisi araştırıp bana bilgi verecek. O paketin ismini öğrenirsem belki de benim numaramı vermeden bile yükletebilirsiniz. Ama yine de söylüyorum, sim kartı alın 50 bahta, benim numaramı verin ve böyle olacak derseniz onlar açıp internetten görüyorlar ne olduğunu. Gördükten sonra demek ki burada şu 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 kapatılacak, sadece bu yapılacak gibi görüyor. Neyse artık o paketin ya da o uygulamanın ismi, size interneti veriyorlar. Evet, Korkut Özal mıydı? Öyle bir şey. Korkut Özal, Turgut Özal'ın kardeşiydi. Recai Kutan aklıma geldi. <laughs> Neydi bu? Eskiden Komünist Partisi ile Mücadele Derneği'nin içinde olanlar, Turgut Özal, işte biraz önce söylediğim birçok kişi var bunun içinde. Bunlar Amerika tarafından eğitilen insanlar. Bugünkü gelme durumumuz Anladınız siz onu. Evet. Şimdi ben uzatmak istemiyorum konuyu. Sponsorla ilgili biraz bir şey söyleyeyim. Ondan sonra videoyu bitireyim ama buna başlarsam da hangisini söyleyeyim? Yani kişiler üzerinden ve şirketler üzerinden de sponsorluk alınıyor. Süreleri var, uzatmaları var. Bunlarla ilgili şeyler var. Ben bir sonraki videoda bunu yapayım. Uzatmayalım. Çünkü kısa videolar daha iyi oluyor. Arkadaşlarımız izleyebiliyorlar. Sağ olun, var olun ve gönderiyorsunuz bilgileri, mesajlara. Çok güzel tebrik mesajları alıyorum. Cesaretlendiren, yüreklendiren çok güzel mesajlar alıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni dişlerimle, yeni videoda sizlerle beraber olmak istiyorum. İlaçsız, sağlıklı günler diliyorum.